Herkese merhaba arkadaşlar. Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdi geçelim videomuza. Çağlar'ın soyadına kurban olurum diye Seda Sayan eşi Çağlar Ökten'in soyadını kullanmamak için mahkemeye başvurmuştu. Aralarında kriz yaşandığı konuşulan Seda Sayan'dan açıklama geldi. Ben daha önce söylemiştim kendi soyadımı kullanacağım diye. Kadınların kendi soyadını kullanma hakkı var. Eğer ben eşimin soyadını alacak olursam bir sürü evrakta değişikliğe gidilecek. Bu birçok prosedür gerektiriyor. Benim bu işlerle uğraşacak zamanım yok. Karı koca arasında soyadı kavgası falan olmadı. Adam benim hayatımda, ben kurban olurum onun soyadına diye Seda Sayan söylemiştir. Evet arkadaşlar, şimdi benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.